Başlattım.
Evet hocam,
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd.
Hocam şimdi bize ilk önce bir kendini tanıt.
Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Camimizi şereflendirdiniz. Hepinizin yüzleri gerçekten böyle güneş gibi. Yani bizim her zaman istediğimiz, camilerimizde görmek istediğimiz yüzler, gözler, dizler. Gerçekten bu alınları secdede her zaman görmek istiyoruz. Şimdi biz 40 yaşını geçmiş olanlar da özellikle gençleri görünce ah o günler olsaydı da bir daha şöyle bir daha iyi istediğim bir şey olsaydım, daha iyi çalışsaydım diye hayal kuruyoruz yani sizi gördüğümüz zaman. Şimdi hocam bana çok bir vakit vermedi, 10 dakika verdi. Ben de bakalım.
Hocam şimdi biz çocuklarla böyle camiden, biz 29. camimiz senin.
Evet maşallah.
29. camimiz. Adem hocamdan 2000, 2001, 2002 o zamanlarda 99'dan sonra o vakitlerden beri tanışıyoruz.
Aynen. Evet. Hocam Allah razı olsun.
Adem hocam bizim Allah sizden razı olsun. Biz şimdi ilk önce bir camimizin tarihi hakkında sizden bilgi alabilir miyiz hocam?
Camimiz 1094 Hicri, 1094 yılında yapılmış. Yani bugün 1444 olduğuna göre yaklaşık 350 yıllık bir cami. Bu cami işte rivayet olunuyor ki yakında gitmişsiniz herhalde bir önce Derviş Ağa. O Derviş Ağa'ya bir genç gidiyor, diyor ki ben de bir cami yaptırmak istiyorum. Bana biraz para ver, yardım et. Alıyor parayı, sonra ne oluyorsa işte bu parayı gidip başka yerlerde yiyor, beceremiyor ya cami yapmayı. Sonra pişman oluyor, bir daha gidiyor. Diyor ki işte biraz daha para versen, o parayı ben zayi ettim. Bir daha pişman oluyor ya tabii bu defa samimiyetle bir şekilde girişip yapıyor, camiyi yapıyor. İşte yegen diyor Derviş Ağa, buna yegenim işte al yaptın işte maşallah dercesine. O yüzden adı da Yegen Ağa kalıyor. O Derviş Ağa, bu da Yegen Ağa.
Daha soru istiyor.
Hocam geçen hafta gittiğimiz camideki derviş ağa mı?
Evet aynen yakın.
Geçen gittiğimiz geçen hafta.
Komşular, bu camimiz çok eski. Yani kitaplarda bile adı geçen bir cami. Dediğim gibi minber tamamen orijinal. Ta o zamandan beri kalma.
Onu Ömer şunu göster.
Üzerinde tarihi var. Üzerinde tarihi var. 1094 diye el yapımı. Tamamen orijinal. Ona işte yok.
Ya işte bak bu 350 yıl değil mi hocam?
He. Aynen aynen. 350 yıllık. Diğer taraflar taşlar hani restore edilmiş, sökülmüş, yeniden yapılmış. Ama işte bazı Ahşap kısımları yine orijinal, minber orijinal. Belki taşların bazıları hani söküp yeniden yapıyorlar. Orijinal camimiz.
Abi odunlar da orijinal herhalde hocam.
Evet, aynen.
Şeyler.
Direkler zaten kolay kolay değişmez.
Direkler.
Yani çürümedikten sonra kolay kolay değişmez. Onlar orijinal, arka tarafta hep el işçiliği, orijinal camimiz. Camimize gelen herkes çok diyor ki buranın havası bir başka diyor. Büyüklerimiz diyorlar ki bu camiye bu Kurtuluş Savaşı'nda, Rus işgalinde falan diğer camiler hep gavur postalı değmiş. Yani caminin içine işte gelmiş, istila etmişler, caminin içine girmişler. Bir bu camiye girilmemiş diye büyüklerimiz böyle söylüyorlar. O yüzden de camimiz gerçekten
Bak Fikret, bu önemli.
evet.
Fikret iyi takip ediyor.
He.
Yani bu camiye baskın olmamış.
He, aynen baskın olmamış. Bu cami yani işte bu hani Osmanlı'nın son dönemlerinde, Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinde protokol camisi diyebiliriz. Yani hep bu çevre zenginlerin çevresi, esnafın çevresi.
Yok.
Yanıkdere diye bir kitap var. Belki okumuşsanız bilirsiniz. O Yanıkdere'de bile bu kitabı, bu caminin ismi geçer. Birçok tarihi roman kitaplarında veya anı hatıra kitaplarında bu camilerin ismi geçer. Derviş Ağa, Yegen Ağa, ne bileyim buradaki ağa ismi işte Köse Ağa, Köse Ömer Ağa.
Var. Köse Ömer.
Bunlar hep geçer. Öyle derler. Bu cami biraz daha işte ihlaslı derler.
Adem hocam bir de böyle bir biz mesela esrarengiz böyle ne bileyim bir hatıra varsa camiyle ilgili bir ona bak. Var mı böyle bir şey hiç duydum yok. Mesela ihtiyarlardan, hacılardan falan hani.
Vallahi Ömer amca olsaydı o çok şey anlatıyordu.
He.
Ömer rahmetli oldu. Bu yan tarafta vardı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Tam bizim o zaman işte.
Bu Habib Baba Kütüphanesi'ni yani en başta orası harabeymiş. Bu Ömer amca oraya sebep olmuş işte en başta. Orayı tekrar ayağa kaldırmışlar. Ömer amca çok şey anlatıyordu işte bu etrafta kötü insanlar vardı, kötü kadınlar vardı. Onları alıp toplayıp getiriyordum işte. Yardım ediyordum işte böyle hani hidayet bulsunlar diye, bıraksınlar diye. Bu camiyle işte bu camiye falan gelip gidiyorlarmış.
He.
Öyle bir anılarımız var. Öyle başka çok.
Lütfen.
He.
Gençler şimdi demin dedim ya içeri girerken kim vardı yanında? Yani burası Akif Hocam eskiden yani ben küçükken de çok aktifti de yani 80'li yıllarda babam beni Hasankale'den yollardı, ben buraya gelirdim. Buralardan alışveriş falan yapar mahalle başından işte bir de arabaya biner Hasankale'ye giderdim. Yani burada çok ciddi manada zengin bir çevre var değil mi hocam eskiden?
Tabii tabii yani ticaret merkezi gibi bir şey.
Daha yine de var yani yine de var.
Çünkü kuru hapan burada. Hani hapan ticaretin döndüğü yer.
Evet.
Yani eski Erzurum'un en merkezi yeri bura. Zaten eskiden yukarıları falan yok yani öyle karayolları falan oralar, buralar yok işte.
Evet. Yok yok evet.
Gürcü Kapı buralar. Yani kongre buralar en merkezi yerler. O yüzden buranın şeyini iyice Okumak lazım aslında. Yani çok güzel Yanıkdere'de Ermenilerin yaptığı şeyler anlatılıyor. Orada da okudum.
Bir de hocam buranın şimdi mimarisi Fikret'e soralım. Bakalım bir de. Fikret, burası Selçuklu mimarisi mi yoksa Osmanlı mı?
Çıkaramadım hocam.
He?
Çıkaramadım.
Tarihten anlarsan.
Osmanlı Osmanlı. Selçuklu değil mi hocam?
Osmanlı?
Selçuklu hocam.
Sen. Eyvallah. Selçuklu mimarisine benziyor.
Evet, Selçuklu.
Biz öyle diyor hocam, sen ne diyorsun?
Evet, siz daha iyi bilirsiniz. Sizin bilginiz daha geniş.
Şimdi bizim anladığımız kadarıyla kubbeli camiler Osmanlı mimarisi.
Evet.
Değil mi gençler?
Evet hocam.
Kubbesiler.
Bu ahşap döşemeler genel itibariyle böyle düz tavanlar Selçuklu mimarisi.
He, doğrudur.
Hayır mimarisi.
Yani burayı yapan tam Osmanlı zamanında yapılmış ama mimari usulü yani Selçuklu mimarisi.
Tabii tabii. Aha, doğrudur.
Hocam bir de ortalardan dört tane.
Ben öyle anladım, bilemiyorum da. Akif hocam siz nasıl anladınız?
Ben de öyle anladım hocam.
Yani tarihe bakarsan 1095 demiştin değil mi?
Ama o Hicri.
1094.
Hocam.
Hicri, evet.
1095 Hicri 1400 350 350 yıllık bir şey.
1600, 1650 o,
1650.
1650 Osmanlı'ya denk geliyor ama yapı olarak niye öyle değil?
Ama öyle değil hocam. Mimari olarak.
Tamam, yapı olarak Selçuklu'dan esinlenerek yapılmış bir cami. Ama yapıldığı tarih itibariyle Osmanlı tarihi.
bugün de hani Selçuklu mimari tarzında ya da Osmanlı mimari tarzında yapılan yapılar var. Bugün sıfırdan diyor ki burayı Osmanlı mimari tarzında yapacağım diye, yani olabilir.
Var var evet.
Bilmiyorum artık.
Öyle.
Hocam bir iki bir şey de ben yani
Hocam şimdi senden bizim gençlere böyle bir iki böyle <coughs> nasihat, onlara hedef olacak, öngörecek bir iki bir şey de hocam alak inşallah, ondan sonra
evet. Şimdi arkadaş dedi ki ben bayağı bir şey sohbet ettim. Yarım saat 40 dakika dedi.
Evet.
Çok uzun.
Bizim Muhammed Hoca'yı mı?
Ben
Muhammed Hoca geçen hafta bizi tam yarım saat tuttu.
yok, ben çok tutmayacağım, tutmayayım.
<laughs>
Biraz ben de hazırlık yaptım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları kim bunlar? Hazreti Ali, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah. Muhakkak derslerinizde, din kültür derslerinizde falan hocalarımız anlatmıştır da. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşlarına baktığımız zaman diyor ki başlık gençler İslam'ın inşasında, o ilk inşasında, İslam'ın yayılmasında başrol oynamışlar. Yani gerçekten gençleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gençler kendiliğinden gelmiş yani. Zorla sen gel sen gel diye değil de gençler kendiliğinden gelmiş. Baktığımızda Hazreti Ali radıyallahu anh 10 yaşında Müslüman olmuş arkadaşlarım. 10 yaşında Müslüman olmuş. Ben sana yardımcı olurum ya Resulallah diye çıktığında böyle 12 yaşındaymış Hazreti Ali Efendimiz. Allah'ın aslanı olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cesaretinin dolayı ödüllendirilmiş. Zübeyir bin Avvam yine Müslüman olduğu zaman 15 yaşındaymış.
Sokağa fırlıyor. Artık fedai bir şekilde ben bu İslam için varım diye haykırıyor. Ve Peygamberimiz Zübeyir benim havarimdir diye onu kendine işte arkadaş olarak seçiyor. Talha bin Übeydullah yine 15 yaşında Müslüman olmuş. Ve diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Talha ve Zübeyir benim cennette iki komşularımdır. Yani gençken sahip çıkmak bir davaya çok kıymetli arkadaşlarım. Ebu Ubeyde bin Cerrah yine 17 yaşında Müslüman olmuş ve bu ümmetin emini diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından taltif edilmiş. Sa'd bin Ebi Vakkas 19 yaşında yine tam bir İslam fedaisi. Anam babam sana feda olsun vur ya Sa'd diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savaşta attığı okları görüp Peygamberimiz böyle buyurmuş.
Yani yaşınız küçük değil.
Yaşınız küçük değil, yaşımız küçük, gerçekten de 19 yaşında. Zeyd bin Said bin Zeyd 19 yaşında yine Müslüman olmuş. Erkam bin Ebul Erkam, bildiğiniz gibi Darül Erkam diye bir ev var. İslam'ın o ilk zamanlarında sahip çıkılan yer. Bu sahabi 17 yaşında ve kendi evini veriyor ki al ya Resulullah, bu evimde herkes baskı yapıyor. Bu evimde sen merkez yap, bu evi İslam'ı insanlara anlat diye bu kadar böyle inisiyatif almış. Yani kimse gelir bana bir şeydir, beni öldürür vurur falan böyle bir düşünceye girmemiş. Yine Musab bin Umeyr'i çok duymuşsunuzdur. Zengin bir sahabi. Yine 18 yaşında Müslüman oluyor. Anası babası ailesi çok zengin. Bütün malını mülkünü elinin arkasıyla itiyor. Düşünün yani genç 18 yaşında istemiyorum ben malı mülkü diye bugün hangimiz diyebiliriz ki? Yani ben milyon, 5 milyon, 10 milyon istemem diye kim diyebilir ki? İşte Musab bin Umeyr o demiş. Bütün anası babası onu hapis, yani eve hapis etmiş. Bir yere çıkamazsın diye bu kadar baskı yapmış. O yine vazgeçmemiş ve sonra da hani genç kafası, evet hacım geçmiş olsun.
Hocam ben biraz rahatsızım, kusura bakmayın.
Hacım Allah razı olsun senden.
Allah razı olsun.
Gecen hayra kalsın.
Camiyi nurlandırdınız, sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Dedeyle bir çekelim. O Hacı dedeyi bir çek.
Gençler, gençler gel.
Allah hayırlı başarılar versin aziz efendilerim.
Al Hacı dedeyi de al. Heh.
Allah razı olsun.
Ömür boyu.
Heh.
Sağ ol, var ol.
Bize gençlere diyecek bir şey var mı hacım?
Bu memleketin efendim?
Gençlere diyecek bir nasihatın varsa de.
Ben cahil bir adam. Siz hoca efendiler benim Allah razı olsun hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Amin senden de. Dua et bize inşallah.
Benim gençlere diyeceğim Allah sayılarını artırsın.
Amin. Amin. Amin.
Önemli olan bu.
Bu da yeter.
Amin.
Hayır.
Allah razı olsun hacım.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Allah hayırlı başarılar versin.
Amin. Amin hacım.
Cümlemize.
Gelsin çocuklar götürsün mü seni?
Ben götürelim yok.
Eve bıraksınlar mı seni? Çocuklar eve bıraksınlar seni.
Ne dedi?
Yok gider gider.
Eve bıraksınlar mı seni?
Evet, hemen burada.
Tamam, tamam.
Karşıda.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Aziz efendiler.
<laughs> Hocam sen buyur.
Haydi Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar.
Gençler şu sahabeleri iyi belleyin. Bak 15-16 yaşında yani İslam devletinin Enes, İslam devletinin temel yapılarını oluşturan sahabeler var ya ki
Evet.
Evet hocam.
siz yaşlardalar.
Evet.
Hedefleri çok büyük.
Öğretmen olmuş.
Hocam.
Musab bin Umeyr öğretmen olmuş. Gitmiş Medine'ye, insanlara İslam'ı anlatmış, sevdirerek anlatmış. Yani kendine dert edinmiş. Bu İslam benim davam, benim derdim diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiği bütün bilgileri gitmiş. Medine'de bir şehirde insanları, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yapıyor. Düşünün bir şehirde, o da Medine'de yapıyor. Yani benzetmek gibi olursa hani bir öğretmen, Peygamberimiz öğretmen, o da öğretmenlik yapmış. Aynı davayı. Bu kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davasına sahip çıkmış. Sonunda Uhud'da şehit olduğunda arkadaşlarım o kadar zengin bir insanın bir kefen bezi bile olmamış. Yani diyorlar ki sahabiler, başını örtüyoruz kefenle ayakları açık kalıyor, ayaklarını örtüyoruz başı açık kalıyor diye. Bu kadar yani malını mülkünü terk etmiş İslam uğruna. Muaz bin Cebel yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar güvenmiş ki yaşı daha 26 yaşında kadılık vermiş. Yani hakimlik vermiş. Bugünün adıyla hakimlik vermiş. Ve demiş ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ümmetim içinde haramı helali en iyi bilen budur diye Muaz bin Cebel hakkında böyle söylemiş. Kur'an'ı şu dört kişiden öğreniniz dediği kişilerden birisi de Muaz bin Cebel arkadaşlarım. Kıyamet günü alimlerin önünde yürüyecek diye buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz bin Cebel yani bütün alimlerin önünde yürüyecek. Bu kadar yani demek ki iyi biliyor İslam hukukunu. Yine Cafer bin Ebu Talip 25 yaşında yine Müslüman oluyor. Enes bin Malik bildiğiniz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anası getiriyor ki al ya Resulallah bu senin hizmetinde olsun diye. Daha küçücük oyun çağında bazen kaçıyor gidip oyun oynuyor ama Peygamberimiz hiçbir zaman ona kızmamış. Müksirun hani 2000'den fazla hadis rivayet eden bir sahabi. Peygamberimizin yani yanında, hep yanındaymış. Hep dizinin dibinde o ne demişse almış kendini yapıştırmış böyle.
Enes.
Peygamberimizin boyasıyla boyalanmış.
Enes bin Malik. Bak Enes unutma.
Evet.
Evet hocam.
Enes bin Malik.
2000'den fazla hadis rivayet etmiş ve genç yaşlarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında kalmış.
Evet. Hadis, evet.
Bak ismin nereden geldiğini iyi anla.
Evet, Enes.
Değer ismin ha.
Tabi tabi. Yani biz Enes ismini çok severiz. Bu gibi isimleri çok severiz. Neden? İşte böyle sahabiler var. Zeyd bin Sabit 11 yaşında. Enes'e Peygamberimiz, sizin mi isminiz Enes?
Evet hocam.
Peygamberimiz dua etmiş, Allah'ım sana bereket versin, ömrüne bereket versin diye 107 yaşına kadar yaşamış ve öldüğünde 100 tane çocuğu ve torunu varmış. Yani Allah'ın verdiği bu kadar, hani sadece çocuğu değil, torunlarıyla beraber bu kadar Allah bereket vermiş. Yani Peygamberimizin
Enes o yoldan gider mesela.
Ha?
Enes o yoldan gider.
Enes herhalde oradan geliyor. Ne güzel.
İnşallah Rabbim cümlesine bereket versin inşallah. Zeyd bin Sabit, yine bunu da duymuşsunuzdur. Kur'an-ı Kerim'in toplanmasında görevli bir sahabi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Kur'an-ı Kerim'i toplayalım demiş Hazreti Ömer, Osman mıydı? Hazreti Osman radıyallahu anh bu komisyonda görev almış bir sahabi. Yani Kur'an'a bu kadar hakim arkadaşlarım. Üsame bin Zeyd yine orduya 19 yaşında orduya komutan tayin etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereye göndermiş? Bizans'a. Yani Bizans bildiğiniz gibi kuvvetli bir devlet. Bizans'a savaşa göndermiş. 19 yaşında bir komutan tayin etmiş. Bu 19 yaşındaki komutanın arkasında kim var? Asker olarak Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Halid bin Velid, bildiğiniz gibi o hani Uhud Okçular Tepesi'nde ilk önce hani Müslüman değildi ya, o zaman Müslümanları alt eden Halid bin Velid varmış. Yani bu kadar Peygamberimiz gençlere güveniyor arkadaşlarım. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlere böyle o kadar önem veriyor ki diyor ki askerlerine, hani savaş olduğu zaman gençleri öldürmeyin diyor. Yaşlıları öldürün. Neden? Gençlerin kalbi İslam'a daha iyi ısınır. Çünkü gençler arkadaşlar, hepinize söylüyorum, fıtrattan daha az uzaklaşmış. Fıtrat nedir? Anadan doğmadır. Anadan doğduğu zaman insan olduğu gibi doğaldır. Yani ne ister hiç yalancılığı yoktur. Yani genç, yani 18 yaşında diyelim 20 yaşında daha az uzaklaşmış fıtrattan, doğumdan. Ama bir 40 düşünün, 60 düşünün yaşı gittikçe uzaklaşmış fıtrattan. O yüzden gençler daha iyi İslam'a zaten görüyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en iyi. Fıtrat nedir? Anadan doğma nedir? Allah'ın bize hani ruhlar aleminde bizi Rabbimiz dedi ya, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz de kabul ettik. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Fıtrat budur yani. Fıtrat bizim İslam'a, dine, Allah'a yakınlığımızdır. O yüzden daha gençken biz Allah'a daha fazla yakın oluruz. O yüzdendir ki maalesef bugün düşmanlarımız da hep gençlerimizin üzerinde oynuyor. Yani hepimizin elinde telefon var. Bu telefonlarla hep sizin ilginizi çekecek oraya bombaları koyuyorlar telefonun içine. Gerçekten onlar her birisi, her bir görsel bombadır. Şehvetinizi gıcıklayan bomba, mal para olarak sizi gıcıklayan bomba. Yani ne derseniz hep size yöneliktir. Yani bu telefonlara, videoları, bilmem görselleri yükleyenler 40-50 yaşından sonraki insanlarla uğraşmıyorlar. Sizinle uğraşıyorlar ki çünkü ne var ne yoksa sizde var arkadaşlarım. Çünkü yarının öğretmeni, yarının mühendisi, yarının bu memleketi kurtaracak olanı sizlersiz yani. Bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra hepinizi gidip bir kurumda göreceğiz.
Yani kendinizi asla böyle ya ben köşede durayım, böyle böyle asla düşünmeyin arkadaşlarım. Yarının öbürsü günün hepiniz birer böyle amirisiniz, memurusunuz ve kıymet böyle kendinize kıymet verin ki ben Allah'ın yarattığı kıymetli bir insanım. Öyleyse yani bu Allah'ın işimi yaparken Allah'ın dininden ayrı yapmayayım. Yani bu en büyük bizim derdimiz. Bakın bugün maalesef Filistin'deki kardeşlerimizi, çocukları, insanları öldürüyorlar. Gerçekten büyük bir ibret alıp daha fazla böyle çalışmamız lazım ki onları ben kurtaracağım diye hepimiz birer böyle cesaretle ne derler, böyle heyecanlanmam lazım. Daha çok çalışmam lazım. O yüzden daha çok çalışın, size tavsiyem. Daha çok çalışın. Hedefiniz neyse isteyerek yapın. Yani ben bir mühendis olacağım. Ben işte bir hedef koyun kendinize. Hedefsiz asla olmayın. Yani ya okuyoruz ama bakalım ne oluyor. Böyle bir hedefiniz olmasın. Hepiniz bir hedef koyun. İmam mı olacaksınız? Diyelim mesela İmam Hatip değilsiniz ama isteyerek olun. Mühendis mi olacaksınız? Ben mühendis olacağım diye bugünden kendinizi yetiştirin. Yani öğretmen mi olacağım? Kendinizi bugünden yetiştirin inşallah. Ama bununla beraber hiçbir zaman unutmayalım. Biz Müslümanız ve bir Müslüman derken aklıma yani sahabiler geliyor arkadaşlarım. Demin okuyordum, siz geldiniz. Müslüman derken aklımıza işte Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz Müslümanlığı hani çok şey bilmemize gerek yok. Yani hani alimler her şeyi, bütün ayet, Kur'an'ı, hadisleri biliyorlar. Böyle değil. Biz birçok şeyi öğreneceğiz, öğreniyoruz. Yani İslam derken ne öğreniyoruz? Haramı biliyoruz işte zina, içki bunlar haram biliyoruz. Namaz farz biliyoruz. Tesettür farz. Gözümüzü tesettürü var işte harama bakmamak konusunda. İşte ana babaya isyan etmeme konusunda. Bunları hepimiz biliyoruz. İslam'ın asgari emirlerini biliyoruz. Bu bildiklerimizi yani kendimize dert edip uygulamada Hazreti Ömer gibi olmamız lazım. Hazreti Ömer'e bakın ayet-i kerimede Allahu Teala ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu ricsun diye ayet-i kerimede Rabbimiz indiriyor. Ey iman edenler! Aklı örten içki benzeri şeyleri, kumar, dikili taşları, falokları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ve kurtuluşa erin diyor. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyor musunuz diye fehel entum müntehun diye Allah-u Teala adeta bir soru soruyor. Tamam mı? Buraya dikkat edelim. Fehel entum müntehun, artık vazgeçiyor musunuz diye soru soruyor Allah. Hazreti Ömer orada dinleyenler arasında hemen vazgeçtik ya Rabbi diye cevap veriyor.
Yani bu kadar. İşte İslam'ı böyle anlamamız lazım. Bir ayet mi duyduk? Bir hadis mi duyduk? Artık vazgeçtim. Artık ya da bunu yapacağım diye. Yani 10 tane emir bilsek bile bunları biz yerine getirsek, evet ya Rabbi ben sana söz veriyorum artık vazgeçtim bu haramdan. Artık namazımı her zaman kılacağım diye böyle direkt aktif bir şekilde hemen amenna ve saddakna deriz biz buna. İnandım, iman ettim, artık bundan sonra uygulayacağım diye. Müslümanlık budur. Yani birçok bilirsiniz alimler tonlarca kafasında bilgi vardır ama kendi dine uygun yaşayamayabiliyor. O yüzden siz normal lise mezunusunuz. Bildiklerinizle amel edin. Az bir şey bir kitap diyelim ki 10 sayfalık bir şey bilseniz bile İslam adına onları uygulayın gerçekten de. Bizim dedelerimiz bugüne kadar Osmanlı, Selçuklu, ondan öncekiler her şeyi bilmiyordu. Ama İslam'ı sağlam bir şekilde bugüne kadar bize getirdiler. Bunlar profesör alim değillerdi ama bildiklerini anında uyguladılar. Yani Allah'ın cehennemi var, eyvah. Yani ben o cehennemden onu kazanmamak için her şeyi yapmalıyım diye korktular. Allah'ın cenneti var. Cennete gitmek için çalıştılar. Yani bu kadar. Yani dedelerimizin bilgisi çok yoktu ama bir şey duydukları zaman bir ayet, hadis hemen ona yapışıyorlardı. Arkadaşlarım, siz de yapışın inşallah, yolunuz açık olsun. Rabbim hidayet versin bize. Rabbim geleceğinizi aydınlık eylesin. Göz aydınlığı eylesin inşallah.
Gençler hedeflerimizi büyük tutalım. Bugünkü Rabbim inşallah kafiri kafire düşersin de zulümleri kendi başlarına patlasın. Bugün oradaki olan sıkıntılar bizim zayıflığımızdan. Onun için hocamın dediği gibi bol bol Allah çalışana veriyor. Sorusu olan var mı? Allah çalışana veriyor. Onun için çalışacağız. Biz kuvvetli oldukça kafirler de ne yapacak? Geri duracaklar. Zulüm yapamayacaklar. Sorusu olan var mı?
Bir de sorun var mı?
Bir ayet daha hatırlatabilirim.
İbrahim soracak.
Soru sorsun da.
Dışarıdaki kabirler hakkında bilgi alabilir miyim?
Buyur.
Dışarıdaki kabirler hakkında.
Ha.
He, dışarıdaki kabirler, evet ben onu diyecektim, niyetlenmiştim de oradaki kabirler, kabirdeki yatanlar burada görev yapan, yani hepsi değil ama birçoğu burada görev yapan hocalar.
Bak. Evet onu bak onu.
Tabii ki bildiğiniz gibi eskiden cami hocası dediğin zaman mahallenin belki bir numarası. Yani başka kimse yok. Mahallenin bir numarası. Kıymetli insanlar. Yani bugünkü gibi böyle sosyal medya yok ki ya popüler oldu işte kendini anlattı, güzel resimler çekti falan değil. Onlar ihlaslı insanlar. Gerçekten Allah rızası için yaşayan insanlar. O yüzden insanlar imam öldüğü zaman ona kıymet verdiği için bu caminin haziresine koyuyorlar. Yani kendi demiyor ki beni buraya koyun. İnsanlar ona kıymet, halk koyuyor, sevgi yani hepsi görevli değil.
Ha, halk koymuş yani. Sadece imamlar mı görevli mi?
Yani işte imamın çocuğu da var, böyle küçük kabirler de var. Hanımı da varmış.
Ha.
Başka elbette ki zatlar da vardır ama benim duyduğum, hatta şu arkada iki tane küçük küçük şu kadar mezar var. Geçen birisi geldi anlattı. Diyor ki işte birisinin ismi Ah, birisinin ismi Vah. Hani küçük küçük öldükleri için anası babası ah vah etmiş, öyle isimleri kalmış.
Hı.
Yani öyle mezarlarımız.
Evet. Başka sorusu olan? Ha hocam sen bir şey diyecektin.
Ayet-i kerimede Allah-u Teala diyor ki el yevme yeisellezine keferu min dinikum felâ tahşevhum vahşevhum. Bugün İsrail kafiri de bütün kuvvetiyle oraya çöktü ya, Amerika geldi ben sizin arkanızdayım dedi ya. Bütün batılı devletler ben sizin arkanızdayım dedi ya. Biz de şöyle görüyoruz. Aa, bütün devletler artık ona hiçbir şey olmaz diye düşünüyoruz ya. Allah-u Teala diyor ki bugün kafirler dininizden onu yok etmekten ümitlerini kestiler. Artık onlardan korkmayın, benden korkun diyor. Allah-u Teala diyor, bak kıymetli arkadaşlarım.
Bir daha alabilir miyiz hocam?
Bugün Allah kafirler bu dini yok etmekten ümitlerini kestiler. El yevme yeisellezine keferu min dinikum fela tahşevhum vahşevhum. Kafirlerden korkmayın, benden korkun diyor. Yani kafir ne yapabilir? Gördük yani videolarını siz de görüyorsunuz maalesef. Çocuklar paramparça. Ama o çocuğun bedeni gitmiş ama bunun değil mi ahireti var. Ahirette inşallah şehit oldular.
Onlar şehit oldular.
İnşallah cennetteler. Ama yani o çocuğun gördüğü acı belki bir saniye, belki de Allah onu da bile acı çektirmedi bilmiyoruz ama o kafirlerin cehennemdeki azabını biliyorsunuz. Yani azap var ama bu azap biten bir azap değil. Yani
Süre kavramı yok.
yanıp kül olacak azaptan, ızdıraptan sonra tekrar Allah-u Teala yeniden yaratacak tekrar. Biten bir azap değil yani. O yüzden korkmayalım ondan. Yani onların her ne kadar topu tüfeği varsa bizim imanımız var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir avuç Müslüman da en başta. Yani kafirlere karşı 300'e hani 700 Bedir'de, yani 1'e 3 azlığımızdan yani korkmayalım. Bizim imanımız var. Hepiniz kendinize güvenin inşallah. İmanınızdan dolayı. Evet.
Var mı başka sorusu olan gençler?
Yok hocam.
Tamam. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Mevlam inşallah utandırmasın.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.